Geçit Öğretmen ve Atatürk Bu hafta sonu için öğretmenimiz bize çok güzel bir ödev verdi. Aile büyüklerimizin öğretmenleriyle ilgili anılarını soruşturacaktık. Cumartesi sabahı anneanneme kendisiyle röportaj yapmak istediğimi söyledim. Anneannem gülümseyerek konunun ne olduğunu sordu. Anneanneme ödevimi detaylıca anlattım. Anneannem kahvaltıdan sonra dolabından eski bir kutu çıkardı. Kutunun içinde kağıtlar, mektuplar, eski gazetelerden kesilmiş yazılar ve fotoğraflar vardı. Koltuğun kenarına ilişip anneannemin kutudan çıkardıklarına göz attım. Fatma Refet Angın isimli bir öğretmeninden bahsetti. Kendisi çok meşhur bir öğretmenmiş. Onunla yapılan bir röportajı bana gösterdi. Satırlar arasında gözleri dolaşırken yüzüne sıcacık bir gülümseme yayılmıştı. Anneannem gazeteyi bana uzattı ve okumamı istedi. Fatma Refet Anga'nın geçmiş yıllarda Öğretmenler Günü öncesinde onunla yapılmış röportajını okudum. Çok heyecanlanmıştım. Anneannemin öğretmeni ülkemizin ilk öğretmenlerindenmiş. Anneannemle salondaki masaya geçtik. Onun tek bir kelimesini kaçırmamak için annemin telefonunun ses kaydını açtım. Defterime notlarımı almak için hazırlandım. Tarihimizi çok güzel anlatırdı onu can kulağıyla dinlerdik ve bize aktardıklarını hiç unutmazdık. Nasıl öğretmen olmuş anneanne biliyor musun? Anneannemin gözleri dolarak Refet öğretmenle ilk tanıştıkları andan itibaren anılarını anlatmaya başladı. Refet öğretmenim ilk okuldayken Mustafa Kemal Atatürk okullarını ziyarete gelmiş. Karşılama çiçeğini de Refet öğretmenim verecekmiş. O an heyecandan Atatürk'e yaklaşırken ayağı takılmış, çiçekle birlikte yere düşmüş. Atatürk öğretmenimin canının acıyıp acımadığını sorduktan sonra ileride ne olmak istediğini sormuş. O da öğretmen olacağını söylemiş. Aman Allah'ım! Atatürk'le mi tanışmış? Ne büyük şans. Dahası da var. İlkokuldan sonra öğretmen okuluna gittiğinde de Atatürk'le karşılaşıyor. Yere düşen kızı unutmayan Atatürk, bu defa kendisine ne öğretmeni olacağını soruyor. Matematik öğretmeni olmak istediğini söyleyince, Atatürk ona tarih öğretmeni olmasını tavsiye ediyor. Atatürk, Refet öğretmene tarihimizin yeni nesillere anlatılmasını, aktarılmasını önemsediğinden bahsetmiş. Çanakkale'yi, İstiklal Harbi'ni nasıl kazandığımızı gençlerin bilmesini söylemiş. Refet öğretmen de Atatürk'ün sözlerinden hem etkilenip hem de emir kabul ederek tarih öğretmenliğini seçmiş. Böylece son günlerine kadar Atatürk sevgisini, onunla anılarını, geçmişten günümüze vatanımızın emanetini nasıl aktarılacağını öğrencilerine anlatmış. Tarih öğretmeni olduktan sonra ülkemizin dört bir yanında çalıştı. Atatürk'ün dediği gibi tarihimizi anlattı. Emekli olduktan sonra 24 yıl daha öğretmenliğe devam etti. Pazartesi gününü iple çektim. Refet Angı'nın öğretme tutkusundan çok etkilenmiştim. Anneannemle yaptığım röportajı okuyup bitirdiğimde hem sınıf arkadaşlarım hem öğretmenim çok duygulanmış beni alkışlamışlardı. Çok yaşa Refet öğretmen, çok yaşa Atatürk, çok yaşa anneannem. Elçin Kuzucu Refet